Selam arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl Mobizensiz video çekeceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Eğer, eğer, eğer arkadaşlar Huawei telefonunuz varsa şöyle üstten çekiyorsunuz. Şu kalem işaretini basıyorsunuz arkadaşlar. Burada ekran kaydı yazıyor arkadaşlar. Ekran kaydına basıyorsunuz. Ekran kaydına başlıyor arkadaşlar. Sonra arkadaşlar video durdurmak istiyorsanız da şu kırmızı noktanın üstüne basıyorsunuz da video durduruluyor. Video sonra galerinize kalk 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 kaydediyor arkadaşlar. Arkadaşlar e, videonuzu düzenlemek veya müzik müzik eklemek istiyorsanız arkadaşlar bak böyle e, Slot diye bir program arkadaşlar. İsterseniz hemen göstereyim nasıl yükleyeceğinizi.
Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi
Şimdi arkadaşlar Play Store'a giriyorsunuz. Yazıyorsunuz ki ay çıktı. In hot yazıyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Şöyle bir program arkadaşlar. Bu programa böyle tıklıyorsunuz arkadaşlar. Video mu düzenleyeceksiniz arkadaşlar?
Mobizen.
Susun hemen. Sonra arkadaşlar video mu düzenleyeceksiniz?
Mobizen. Mobizen, Mobizen.
Böyle tıklıyorsunuz arkadaşlar. Müzik ekleyeceğiniz zaman buradan müzik müziğe tıklayıp parçaya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Böyle müziğim diyorsunuz arkadaşlar. Burada arkadaşlar sizin telefonunuzdaki tüm müzikler burada gösteriyor arkadaşlar. Buradan kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelme arkadaşlar. Arkadaşlar diyelim P U B G versus Brawl Stars versus işte ne, ne bileyim e, Free Fire falan yüklemek istiyorsanız şöyle bir e, Happy Happy Mod diye bir şey var arkadaşlar. Ona tıklıyorsunuz arkadaşlar diyelim. E, ne diyelim? Ne diyelim, ne diyelim, bir şey olsun da Happy Mod diyelim. Diyelim arkadaşlar Brawl Stars yükleyeceğiniz Brawl Star Star yani bilmiyorum arkadaşlar, hiç o oyunu oynamadım. Heh, Brawl Star arkadaşlar. Arkadaşlar zaten direkt girdiğinizde Brawl Star'ın hilesi karşınıza çıkıyor. Böyle evet, ben daha hiç yüklemedim arkadaşlar. Benim kuzenim oynadı onu oyunu. Güzel diye ben hiç oynamadım arkadaşlar. Ben genellikle şu oyunu oynuyorum arkadaşlar. Gel, arabayı gerçek araba sürme oynuyor. Yani bir seçenekleri var. Eğer yüklemek istiyorsanız o oyunu o Happy Mod'dan yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Videomu geldiğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bu videoya bin like beklerim. Bay bay.